Bazen düşüncelerin içinde boğuluyorum. Buradan çıkmak zor. Ama sonra düşüncelerin arasından küçük bir ışık sızıyor içeri. Bir çıkış yolu olabilir mi bu? Ya da bu. Farklı bir olasılık. Akla hemen gelmeyecek bir şey. Birden fazla çıkış yolu olabilir mi? Galiba uyumsuzum. Yani eylemlerim de içinde bulunduğum mekanlarla uyumsuz. Suda uçmaya çalışmak ya da ne bileyim bulutların arasında yüzmek gibi. Her şeyle uyumsuzum. Her şeye karşıyım. Zoraki gidilen davetlere, ağlayamayan erkeklere, her gün eve aynı yoldan dönmeye. Mesela bununla bu olmaz. Siyah beyaz giyindiysen siyah bir çanta takman gerekir. Oysa ki siyah beyaz giyindiysen renkli bir çanta takmalısın. Yoksa hayatında renk kalmaz. Basit şeyler bunlar. Bununla bu da uyumsuz görünebilir gözüne. Ama uyumsuz görünen her şey kendi içinde bir uyumu barındırır aslında. Terazi kadınıyla yengeç erkeği gibi.
Beyaz bir elbisem vardı. Gizli geçitlerde dolaşan bir prensestim bir zamanlar. Prensesliği bırakıp balerin bir futbolcu olacaktım. Çünkü her şey mümkündü. Eğer yeterince hızlı koşabilirsem duvarlardan bile geçebilirdim. Sonra bir gün duvara çarptım. Korkak mıyım? Cesur mu? Yani bazen en basit şeyler bile ürkütebilir beni. Eylemsizlik en iyi seçenekmiş gibi gelir. Yakın bir arkadaşım, sen kaostan besleniyorsun demişti. Mesela aldatıldığımda ya da kendimi artık yaşlı hissetmeye başladığımda ya da yumurta kapıya dayandığında falan başlarım ben istediğim şeyleri yapmaya. O zaman her şeyi deneyebilirim. Olup olmaması da çok önemli değil. Hayat çok zor. Mesela uzun kuyruklar. Şimdi bir sıradan ayrılıp diğer sıraya geçsem, ayrıldığım sıra daha mı hızlı ilerlemeye başlar? Gerçi kanunu bile var. Ters gidebilecek her şey ters gidecektir. Hayat çok zor. Ya da bilmiyorum. Belki de ben çok ciddiye alıyorumdur her şeyi. Bazen çok da ciddiye almamak lazım. Ama düşüncelere takılıp kalabiliyorum. Bazı şeyleri bir kez daha tekrar etmem gerekiyor. İkinci kez, sonra üçüncü kez, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, sayma, 1, 2, 3, 1, sayma, 1, 2, 3, 1, 2, sayma, sayma, 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Neredeyim? Bazen mekan algımı da kaybediyorum. Neredeyim? Kimim? Nereye aidim? Ne arıyorum? Uzak, ne kadar uzak? Nerede? Neredeyim? Kimim? Nereye aidim? Buradan çıkabilir miyim? Neredeyim? Uzak, ne kadar uzak? Ne arıyorum? Neredeyim? Kimim? Nereye aidim? Buradan çıkabilir miyim? Ne arıyorum? Neredeyim? Uzak, ne kadar uzak? Neredeyim? Nereye aidim? Ne arıyorum? Annem görse, iyi bari bu dağınıklıkta kendini kaybetmiyorsun derdi. O da oldu. Aman neyse ne. Bırak dağınık kalsın.